Bu pirinç ürünüme 1500 lira istiyorum. Var mı 1500 lirası?
Üsküdar'da Kapalı Çarşı'da bir mezat.
Hava güzel mi dışarıda? Fena değil. Peki var mı 1500 lira? Teklif var mı? Sonra çıkaracağız. Efendim? Ne var? Teşekkür ederim. Yanıyor, evet.
Yanık kokusu var, kablo yanıyor.
Kablo yanıyor. Asla yanmasın.
1000 var. Teşekkür ederim müdürüm. Dip ne olur Filiz Hanım?
Binler çıkacak.
Kırma dedi müdürüm, açıyorum Filiz Hanım'dan. Filiz Hanım'ı tanıyorsunuz değil mi pazardan da?
Tanımaz mı ya? Beni sürekli öldüren müdür.
Var mı bir şu an çalışan?
1000 lira geldi başladı. Beyler 100 lira ve katları arkadaşlar pirinç.
Üsküdar Kapalı Çarşı'da her gün saat 3'te
Bizim mezat niye boğuntuya giriyor ya?
Bilmiyorum abi.
başlıyor bu mezat.
Mahsus mu yapıyor?
Pazar hariç.
Sabotaj.
Ben gerçek söylüyorum. Çiğdem hazırlığımızı görüyorsun.
Ürünler 200 liradan açılıyor.
Ürün şeyimizi görüyorsun. Bir şey oluyor ya, bir şey yapıyorlar.
50 lira 50 pey verilerek devam ediyor.
1000 liraya gidiyor.
Ama tabii 200 lira dedikten sonra ürün iyiyse birden 1000 liraya da çıkabilir, 500 liraya da çıkabilir.
1100 lirası, 1200 lirası yoksa. 1000 liraya sattım. Hakan müdürüm aldı.
O anki sizin beğeninizle alakalı bir
Filiz Hanım sattı. Yürümüyor, evet.
Hakan
durum oluyor
Yürüsün diye ama olsun.
Bey aldı.
bu.
Teşekkür ederiz. Şu şey çık.
Buraya genelde evdeki olan ürünlerinizi
Arkadaşlar bunlar kanaviçe mi deniyor?
Goblen değil. Onlar elde işlenmiş kanaviçe gibi.
getiriyorsunuz.
Kanaviçe deniyor.
Mesela annenizden, babanızdan kalan veya dedenizden kalan ürünleriniz vardır evde.
Şöyle bakın kasnaklarda gerilmiş. Renkler çok güzel. Asmalı çiçekler yapmışlar.
Gibi, evet.
Onları mezata getiriyorsunuz.
Ya şu sanat eseri olmuş. Sarı kedi, sarı kedi, sulayan şey falan çok güzel olmuşlar.
O amaç bir anda paraya dönmesi, evde bekleyeceğine paraya dönüp onu bir şeylere
Buyurun.
Kara kedi, kuru kedi, keçi eti,
değerlendirmek amacıyla yapıyor genelde kişiler.
Çiftine 300 lira istiyoruz arkadaşlar. El
kuzgun at.
Boşu o kadar değil şu an.
aynen çok çok güzel bir çift sanat eseri bu.
Neymiş hepsi?
300 lirası var mı?
Çok değerli şeyleriniz, ürünleriniz
100 lira var.
Çiftine 300 lira istiyorum.
varsa da onları istediğiniz fiyatı
Var mı teklif?
150 var.
veriyorsunuz, veren olursa,
250 geldi. İlla bir oradan bir
150 dedim ya.
o fiyatı veren olursa
Kaç? 150 dedim.
150 dedim.
Ya yürü git ya.
200 geldi.
mezat açılıyor.
200 geldi. Bak yürüyor.
200 mü?
Açtım yürüyor.
Ama mesela siz
Aha yürüdü.
Yürüdü.
burada
1500 aldım mal 1000 lirada kaldı.
Ben demedim ama ona.
1000 liralık bir ürününüz var.
Ben aç demedim ona.
O 1000 liralık ürününüz varsa
Evet. 200 geldi.
Tamam açalım.
200 liraya açtım.
size
Beyler 50 lira ve katları. 250 lirası var mı efendim?
alıcı, genelde burada satıcılar var. Buradan alıyorlar.
Fikret abi yer var burada. Gel.
Sonra gidiyorlar işte
200 lira dedim. Evet.
Tamam.
150 lira.
antika mağazasında veya pazarda satacak kişiler buraya geliyorlar.
200 liraya sattım. Fuat aldı 200 lira.
1000 liralık ürünü çıkarıyorsunuz.
Şöyle bir Murano mu bu? Değil.
Bu
Olabilir bu.
Oradaki kişi diyor ki
Murano'ya benziyor.
Değil.
Değil.
700 lira veririm diyor mesela.
Altına bak.
Ürün güzelse birisi diyor ki 750 olur diyor, 800 olur diyor.
Bir tut bakalım. Altına da bir bak.
O arada size aç aç diye
Murano tarzı. Tarzı.
<laughs> Yani kesin değil diyemedim.
tezahüratlar geliyor. O 800 lira sizi kurtarıyorsa mesela,
Evet. Ne kadar?
Bir ihtimal daha var.
tamam diyorsunuz, 800 lira aç diyorsunuz. Bir
Öyle demek.
Yasin öldürsün açar.
bakıyorsunuz o 800 lira 1500 liraya da girebilir ama 800 lirada da kalabilir.
Peki 200 lirayla mezatta arkadaşlar. Harika bir armut şeklinde mi bu artık?
Böyle de bir risk paylaşımı oluyor.
Bir yaprak olabilir. Damla, su damlası.
Damla damla. Damla.
Burada
Su damlası.
Su damlası, koparma.
genelde kar zarar kardeştir düşüncesi vardır.
Güzel bir
El emeği.
Mesela siz burada 10 tane ürün getirirsiniz.
el emeği. Çok el işi koparma bir Murano olma ihtimali var bence şu düzlüğünde.
O 10 tane üründen
Bence var. O kesmesi Murano gibi.
ortalama birisi 500 isterseniz 300'e gider. Birisi 300 isterseniz 600 liraya gider veya 1000 liraya gider.
Evet. 200 lirayla başladım.
Murano.
Ve ortalamayı aldığınız zaman kafanıza da bir rakam belirlersiniz.
Arkadaşlar ürün Murano. 200 lirayla başladım. Peyler serbest.
O ortalamayı yakaladınızsa ha, ben burada bir şeyler kazandım dersiniz ve gidersiniz.
200, 250, 300 neyimiz var? Teklifimiz 200 geldi. Buradan geldi Fuat'tan önce. 250 lirası var mı?
Burada genelde
250 lira geldi. 250 liraya Damla Murano satıyorum.
koleksiyoncular oluyor,
Çok formu çok. 250 liraya Fuat'a satıyorum.
satıcılar oluyor.
Rengi de güzel.
Fuat bizim. O 200 lira Şahin abi burada, 250 lira Fuat.
Nane şekeri bu.
Mesela Murano çok değerlidir.
250 liraya ata yorum yaptı olabilir.
Camda özel yapımdır bu.
250 liraya sattım. Fuat aldı 250 lira.
Mesela bu 250 liraya aldı arkadaş. Bunu dışarıda bir antika mağazasına götürse veya pazara götürse satacağı 500-600 lira aşağı değildir.
Peki bir Kütahya. Kütahya el işi çok güzel bir çarık. Harika bir el boyama. Tamamen emek el işi. 200 lirayla mezattı efendim. 200 lirası var mı bu güzel Kütahya'mın?
Yani buraya
Var mı 200 lira?
dediğim gibi satış yapmak için alıcılar geliyorlar.
Yoksa çekelim. Bunlar çift mi? Ayrı ayrı mı?
Onlar abi ayrı ayrı ama bunları ben
Önce bu işi bilmek de lazım.
Arkadaşlar bunlar balon mu değişik.
şöyle söyleyeyim. Bunun üfleme cam.
Murano nedir? Camla arasındaki fark var mıdır?
Ya bu da zaten üzeri el boyama. Fakat bak
Evin önünde çıkanlardan değil.
Kristal denir, aslında kristal değildir.
orada. Bak şu
Yani
Vereyim mi 150?
çiçeğin içinde bir çıtı var.
bazen bilmeden
Arkadaşlar
Kızıyorlar bana ya.
yanlış kararlar da verebilir.
bu üfleme koparma bir şey.
Onun için önce birkaç kere geleceksiniz, izleyeceksiniz.
Bir hafifliğine bakın.
O
Su damlası gibi. Yani
O anı
çara
sanki balon gibi böyle
yaşayacaksınız.
150 lira versem olur mu?
havada asılı duracak gibi. Evet, üfleme.
Mesela ürünler çok güzel.
Harika bir sunumluk.
Şunu Yasin'e 150 yazsana.
Şurada çiçekleri var. Filiz Hanım'ın kabahat dediği şey şu mavi çiçeklerden birinin yaprağı yok.
Benden var Yasin'e 150.
O kadar şey.
Teşekkür ettim.
Evet. İkisi ayrı.
Abi ikisini beraber 300 liradan açalım.
İkisi beraber 300 lirada harika ürün.
Üf bedava.
O da el boyama.
Evet,
Vallahi bedava.
Var 300.
çok güzel, eski bir ürün.
Var mı 300 lira başlamak için?
Var kırık mırık 300 eder 500 eder.
Var mı 300 lirası başlamak için?
Ama işte onun
Yasin coştu.
Evet.
satılamamasının sebebi biraz çıtları varmış, kırıkları
Var mı 300? Oo, hoş geldin.
Yasin'den var işte.
varmış.
Ha, verdin mi?
Ben verdim abi ya.
Özür dilerim.
O yüzden
Eder diyor ya, ben yorum yapıyorum.
Ha yok yok benden var dedi abiciğim.
Peki 300 lira geldi bu. İki tane harika el işi.
bakın aldı, şu anda 300 lira verdiler bu ikisini.
Onu da çıkartacağım çiçeğini.
Üfleme cama.
Öyle satacağım.
300 liraya sat.
Eski bir şey yani bunun tanesini
Peki Yasin Bey aldı
Oo
500'e bile satarsınız, o kadar ki.
300 lira.
Çiçeği de ayrı satalım.
Bunlar da böyle bir çay servisi yapıyorlar.
Yardıma mı geldin?
Genelde iki kere çay servisi
Evet.
Yasin sen daha güzel çay
yapıyorlar.
Dönüşte bana bunu da getirirsin ama ondan dök.
dağıtırsın.
O anda motivasyonu arttırmak, kişileri moral vermek amacıyla
Tamam mı? Yolda kartondan dök. Yapmaz. Yapmaz.
Ama güzel fikirmiş.
Aklına ben soktum. Aklına ben soktum.
<laughs> Buyurun.
Macchiato var mı sizde?
Macchiato 12'den sonra.
Ha?
Bir şey gelecek şey.
Altılı. Altılı.
Yok, yedili değil, bu tek.
Öyle mi?
Bu da Sümerbank
Ha.
O başka bir şey.
ama bu tek.
Altılı arkadaşlar. Altısını beraber teklifini var mı?
600.
Teklif alayım.
şu anda 6 tane çay fincanı satıyorlar.
Ben 1000 lira geçiyor gönlümden. Çok geliyor. Alana satmak için çok geliyor.
Bu fincanlarda şey de çok önemli.
Artık zevkinize kalmış. Teklif alabilirim efendim.
600 var.
Damga çok önemli.
600 lira. Güzel teklif.
Altında Bavyera vardır, Limoges vardır, KPM vardır.
Başlattım. Kızmaz bana Filiz Hanım. Mezat olacağına inandığım için başlattım. Bir kez daha yanılırsam bırakıp artık
Yani Türk markaları olduğu zaman çok fazla değerli olmuyor.
geceleri
Ama
Yanılıyorsan ben de
Kadıköy
İstanbul
çekerim.
Çarşı'da şarkı söyleyeceğim.
porselen olsun, ondan sonra
Yanılıyorsan ben de çekerim. Yanmasın o kadar.
600 lirayla başladım. Ve 650 lira geldi.
saraylar için yapılmış olanları olursa onlar değerli
Hadi 700 olsun ya.
700 lira geldi.
olabiliyor.
Kim tutar?
700 liraya Yasin Bey'e takımı satıyorum arkadaşlar.
Ama daha çok yabancıları daha çok tercih ediyorlar.
750 lira geldi.
Hayırlı olsun ben daha
Bedavadan biraz daha
Şu anda 750 liraya kadar
Yeter mi?
ucuz.
çıktı fincanlar.
700 lirada mıyım?
Evet.
750 liradayım.
Ha?
750 liraya tabaklar tepsiye konduğunda satış gerçekleşecek. 700 liraya, 750 liraya pardon, taktım 750 liraya satıyorum.
Mesela bu da 200 liradan açıldı. Şu anda 750 gidiyor. O anda şey de çok önemlidir.
Ahmet abiye satıyorum.
Mesela şu anda porselen satan
Sat.
Ma.
birisine denk gelmiştir.
800 lira geldi.
Dükkanda porselen satan birisi vardır.
800 liraya satıyorum.
O porselen satan kişiye denk geldiyse
Sattım efendim, çok teşekkür ederim.
Hayırlı ya.
o
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yasin aldı 800 lira.
bunu alır.
Evet.
Ama şu anda